Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Ark oynuyoruz ve Doedicurus evcilleştiriyoruz. Ve yanımda Kaprosaurus evcilleştiriyoruz. Bu zaten bayıldı. Şimdi sıra bunda. Bu biraz zor olduğu için yanıma narkotik aldım. Hem canlı yenilemez hem de e, baygınlığı artar. Neyse başlayalım. Arkadaşlar biraz kapandı ya. Arkadaşlar daha yeni kapandığı için ben ilk full bir canını yenilesin. Ondan sonra e, tekrardan gelirim. Evet arkadaşlar, bundan çıktım. Şimdi devam edelim. İnşallah yine kapanmaz.
Evet. Hemen de ben
Vallahi ya, sana olan bir şey değiştirmiyor.
<laughs>
İşte sana bu şunu yiyeyim. Böyle canını yenilemesine gerek yok. Yani bir kere daha olsun yine kapanacak. Uyuşukluğuna bakalım.
Vay. Hı.
Ya yine mi ya? Yine mi ya? Aha. Şuradan uyuşukluğu yükseliyor mu? Galiba bir şey keşfettim.
Ne?
Bir şey keşfettim.
Ne keşfettin?
Bak. Burada kafası var. Şurada kafası var. Ona vurunca e, uyuşuk gövden falan gidiyor.
Ben şu an kafanı
Bak ya, kafadan vurmuyor. Kafadan vurabilir mi?
Geliyor.
Evet. Hem daha az canı gider.
Hmm. Bayılmadı tabii.
Ama ben bayılmıyorum.
Abi yakında timsah evcilleştiriyor mu korkuyor?
Tarih, tarih öncesi timsah.
Kuvvet tarihi öncesi timsahı evcilleştiriyor.
Tarih öncesi timsah değil.
Ne?
Ama bir tane şey var ama adını unuttum.
Ah,
Abi bayıltıcı oklar yetmeyecek ya.
yetmez tabii.
Hayır be, uyuşukluğu yükseliyor. Bak. İlla bu kullanacağım.
Yetmez.
Ya abi şöyle vuruyor.
Yetmez mi?
Abi.
Bölünecekler. Şimdi gidip narkotik mi almam lazım ya? İlla. Hadi be. Yükselelim. Hadi. Olur mu? Ya abi düşüyor ya. Ya şöyle buna vursam.
Ne düşüyor? Ne düşüyor? He.
İlla gideceğiz, şey yapacağız. Narkotik almam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yanında narkotik vardı. Bunların iki tanesiyle yapsam.
Bir şey söyleyeceğim abi dur.
Hı.
Size bir şey söyleyeceğim.
Hı. Ne? Ne söyleyeceğim?
E, abinin şeyi, şeyi öldürdüğünüzü biliyor musunuz? Biliyor muydunuz? Neydi ya? Alfa şey. Hem de iki tane mi, üç tane mi ne?
Ya abi. Oh. Keşke şeyle gelseydim.
Ne?
Tarayla gelseydim keşke.
Kara nerede ki?
Bir tara evde kaldı. Yani. Bir tara ne olduğunu bilmeyenler varsa Katara'da. Evet, Katara değil.
Nerede?
Raptor. Yani Tara. Abi çok kötü ya.
Ne?
Bizimkiler bakın. Benim de e, e, eskiden bunu taş, taş çok yavaş mesela. Double kill attım. Nasıl oldu ben anlamadım şu an, nasıl oldu?
Bu beş saat geçmiş. Evet.
beş dakika.
Beş dakika. T-Rex. Aa,
Hmm. Arkadaşlar o zaman video çekmeyi unutmuşum. O zamanlar e, tam şey yapamıyordum. <clears throat> Video çekileceğim, nereden açılacağını falan bilmediğim için hiç çekmedim.
Bir dakika ya, benim narkotik yok mu? Narkotik yaptıydım ben, unuttum. Bakayım burada duruyor bunlar. Aynen öyle. Burada duruyor. Ama bunlar yok ya. Bunun içindeki narko meyveleri nerede ya? Çürük, şunun şunun çürük atalım. Oh. Dolu dolu.
Ne oldu?
En fazla beş yüz tane çürük eti vardı bunun içinde.
bin altı yüz seksen tane vardı.
Abartma. Aslında arkadaşlar ben şunu evcilleştirdim. Bu da taş kırıyor ama çok az. Bir vuruşunda böyle bir az şey oluyor. Çok az şey veriyor. Taş veriyor. Şunun içindeki alalım.
Sen bir tane şey evcilleştirmiştin abi.
Onlar şurada, onlar geride kaldı ya. Trike yok. Trike hele hele trike yok bir kere. Trike'yi bulamıyorum.
Ama ceviz öldü arkadaşlar.
Abi. Neyse arkadaşlar şunlar olsun, ben tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar bu evcilleşmiş bir kadın. Bir yumurtluyor. Allah'ım çok iyi. Aha bu da kalkmış zaten. Eşyaları hazırladım. Seni canı iyi. Tamam. Başlayalım. O kadar uzun. Canı güzel ama bir şundan şeyler daha fazla. Acaba o kadar narkotiği boşuna mı harcadım? Neyse hemen.
Ama koydum bak.
Neyse arkadaşlar. Hüseyin bir şey de şu an bayağı iyi olacak. Allah fabrikatörü yap. Fabrikatörü yaptım çünkü fabrikatörden yükleme bakıyorum.
Acaba ben sana ne evcilleştirdim?
Oha. Oo. Oha. dokuz yüz otuz bir
Ben de ne
Hadi be.
Ama çok az oluyor.
Çok fazla direkt şey yapıyor.
Evet.
Ha, bu demek bunu seviyor. Ha.
Ama güçlü. Evet, tamam, tamam, açık zaten. Amar meyvesi. Amar meyvesini seviyorum. Değil mi? Ha yok. Öyle söylüyor. Neyse ben nereden meyvesi bilmiyorum. Her şey derken şey meyve değil. Ya şunu evcilleşmesi var ya. Arkadaşlar ben bunu evcilleştirip de yani. İşte on beş dakika geçecek. Eğer on beş dakikayı geçerse ben de bu videoyu atamam maalesef. Umarım ki atarım. Evet arkadaşlar. Ee, çok uzun bir süre zamanı sonunda evcilleşti. Hatta önce timsah da bayıltmıştım ama o evcilleşmedi. Ama bu evcilleşti. Oho, iki tane dil olmuş. Neyse acıkıyordum zaten sonra. Ama takip etmiyor. Ne? Hadi. Bakalım. Bir dakika. Ağırlığı mı sıkıntı acaba? Biraz fazla mı eşya? Bakalım. Yok. Allah Allah. Lan. Lan buraya. Lan. Ya. Yerinde öldürmüyor ki. Hah. İndim de. Buraya. Bunu da atalım. Heh. Heh. Sonunda indi. Hı? Heh. Evet. Çok olmasa da biraz zorlu.
Sonunda evcilleştirdim şunu. Arkadaşlar ben bunun bir eğerini yapayım. Ondan sonra geri dönelim. Kanalı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Doedicurus e, eğerini yaptım. Tam yapmadım da şimdi yapıyorum. Şu taşları da koyarsam ve yaptım. Şimdi on saniye bekleyelim. Şu demirleri alayım. Koyayım ve yeah. Oh, seviye atladım. Yes. Seviye elli. Oley. Bir dakika, ne açıldı şimdi? Hmm, bakalım. Zincirli balığı ne yazıyor? Büyük yaratıkları yakalamak için kullanışlı metal zincirden yapan devasa bir balığı balista ile birlikte kullan. Aa, ama balista ile kullanılıyor bu. Ee, altmış iki tane engram puanı var. Man, bir dakika. Ha, balista. Açalım şu balistayı o zaman. Şu açtık tam. Gidiyor. Bir dakika, şuradan bir tane Rex yumurtası yiyelim de. Oh, ha, burada var. Biraz kasıyorsa pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Benim telefon, e, telefondan kaynaklı mı bilmiyorum. Neyse, şunu yapalım artık. Ve dur, seviyesini de kısalım. Bu ne? Allah basın. Ne? <laughs> Çok iyi be. Sonunda. Allah'ım sonunda ya. Abi beni ne yapıyor içinde böyle ya? Tipime bak benim. Allah'ım. Sonunda ya. Sonunda ya. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.